Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağrı Bozkurt. Bu videomda sizlere borsa sinyal grubumuzdaki al sinyalleri veren hisseleri yarın için emir gireceğiz arkadaşlar. Bunu sizlere göstereceğim. Hisse alış satışı için Garanti Bankası'nı kullanıyorum arkadaşlar. Onu web arayüzüyle sizlere gösterim sağlayacağım. Şu anda 3 tane işlem girdim. Al sinyali veren hisseleri şimdi sinyal grubumuzda da sizlere gösteriyorum. Sinyal grubumuzda görmüş olduğunuz gibi 5 Eylül saat 6:26, yani borsanın kapandıktan sonraki sinyaller görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları tek tek fiyatlarına göre, hisse isimlerine göre al emrini vereceğiz arkadaşlar. Öncekilerde de şöyle sizlere hızlıca göstereyim. Al sinyali veren 4-5 tane bir hisse vardı burada. Onları da alış sağladık. Burada sat sinyali veren 2 tane hissemiz vardı. Ekiz ve VESBE Vestel. İki hisseden toplam kar zarar yüzdesi %5.69 oranında kar yapıldı. Aynı şekilde yukarı doğru çıkıyorum. Bakın burada mesela 33 günde %9 kar, 4 günde %3 zarar. Aldığımız hisselerin yüzdelik kar oranları %10.76 kar olarak düzeltilmiş. Alış satış işlemleri. Bu gruba katıldığınızda arkadaşlar otomatik al sat sinyalleri gün sonunda veriyor ve biz de ertesi gün için al ya da sat emirleri giriyoruz. Çok basit bir sistem. Aynı şekilde al sat sinyalleri. Şurada mesela 10 hissenin toplam kar zarar yüzdesi arkadaşlar %205.83 oranında kar arkadaşlar. BİM'in hissesinde 9 günde 1,5'luk zarar ettirmiş. Tüpraş'ta %24 kar ettirmiş 23 günde. Aselsan'da 14 günde 1.65 kar ile stop yapmış. Marshall'da %1 zararla kapatmış 7 gün içerisinde. Sayas'ta %44 artışla 27 gün içerisinde karla kapatmış. Froto %2,5 zarar, Asuzu %3 zarar, Sahol %33.40 oranda artış arkadaşlar. Türk Telekom'da %12 artış ve Albaraka Bankası'nda da %97 oranında bir artış yakalamış bizim sinyal botumuz. Süre 56 gün olarak belirlenmiş arkadaşlar. 56 gün içerisinde Albaraka'dan %100 oranında kar ettirmiş. 10 hissenin toplam kar ve zarar yüzdesi de %205.83 ortalaması da işte bir aylık bir portföy arkadaşlar. Yukarıda zaten bunların teknik analizleri yapılıp yükseliş ve düşüş olarak aradaki fark buraya yazılıyor arkadaşlar. Hepsi kanıtlı bir şekilde sizlere sunuluyor. Şimdi gelen sinyallerin biz emir girerek yarın saat borsa açıldığında otomatik almasını sağlayacağız. Onu şimdi sizlere gösteriyorum. Şimdi şöyle baştan başlayarak gidelim arkadaşlar. Şimdi değerli dostlarım, burada ilk hissemiz VESBE 9.46'dan emrini girdik. Aynı şekilde altta hemen EREGL var. Ereğli'yi de 29.75 olarak belirledim. 29.63 al emri vermiş.
Biraz yukarıdan verdim ki yakalasın diye. Aynı şekilde AKSA şu anda işaretledik. 55.65 fiyatı burada belirlendi. Ona göre al sinyali de bu fiyattan girdim. Şimdi sırasıyla yine aşağı doğru giriş sağlayacağım arkadaşlar. 550 liralık hisse alıyorum. Portföy fazla olduğu için bunu katlamalı şekilde bir ay sonunda ne kadar yapacağız? Bunu da ay sonunda sizlerle paylaşırım zaten. Şimdi dördüncü hissemizi giriyoruz. Garanti Trader'ı kullanan arkadaşlar web arayüzü bu. Şimdi burada yeni hisse emri ekle diyorum. Daha sonrasında FLAP yazıyorum. Verilen hisse bu. Bana verdiği fiyat 7.61 arkadaşlar. Buraya ben 7.61 yazıyorum. 500 liralık hisse alacağım. O yüzden tutar kısmına direkt 500 yazıyorum. 65 adet yapıyormuş. Detaylı bilgiler de burada gerçekleşen adet, ağırlıklı ortalama, hangi fiyattan satılıyor bunlar belirtiliyor. Farkı vesaire. Direkt olarak alışı kaydet diyorum. Şimdi dördüncümüz de tamam. Beşinci hissemizi ekliyorum. ALBRK. ALBRK Türk Katılım Bankası verdiği fiyat bize şuradan bakıyorum 2.53. Buraya ben 2.53 yazıp tutarım 500 liralık hisse alıyorum. 197 adet yapıyormuş. Alış kaydet diyorum. Bunları ben hemen hızlı hızlı yapıyorum. Bu videoda hızlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar burada emirlerimizi düzenledik, güncelledik. Hepsini seçiyorum. Tekrardan bir göz atıyorum, kontrol ediyorum. Seçili olan 14 tane emrim var arkadaşlar. Buradan hemen sayısını kontrol ediyorum. Doğru girilmiş mi diye. Bakın burada 14 tane seçtiğim görülüyor. Demek ki doğru. Şimdi arkadaşlar burada gönder butonuna tıklıyorum. Seçili emirler iletilecektir. İşleminizi onaylıyor musunuz? Kontrol ettik. Tamam diyorum arkadaşlar. Emir talebinde bir hata oluştu diyor. Bu ikincisinde arkadaşlar. İkincisi hangisi? EREGL'de. O zaman sıkıntı yok. Bunu hemen işlemden kaldırıyorum. Diğer emir taleplerimiz iletildi olarak gösteriyor. Yarın piyasa açıldığında EREGL'yi de manuel olarak giriş sağlayacağım. İşlemler bu kadar arkadaşlar.
Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Sizler de katıl butonundan borsa sinyal grubunu alıp bana destek sağlayarak gelen al-sat sinyalleriyle sizler de ek gelir sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açarsanız her gün olan gelişmelerden sizler de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmında da incelememi istediğiniz hisseler, coinler varsa bunları da yazabilirsiniz. Kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerle olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.